Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Antalya Kaş'tan özel bir noktadan Narr Hotel'deyiz. Yanımızda firmamızın genel müdürü beyefendi Mehmet Güzeloğlu bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum. Şimdi Narr Hotel uzun yıllardır turizm bölgesi, Kaş'ın güzel yerde konuklarını ağırlıyor, misafir ediyorsunuz.
Şey efendim. Evet efendim.
Dünyanın ve Türkiye'nin farklı yerlerinde misafirleriniz var.
Evet efendim.
Hizmetlerimizi konuşalım. Ama ben önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum.
Tabii efendim.
Mehmet Güzeloğlu kimdir ve sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Mehmet Güzeloğlu Antalya Kaşlı'dır efendim. 20 yıldır buradayız.
Evet.
Kaş'tayım. Yine Kaş'ın bir köyün Kemerköy Gümüşce Mahallesi'ndenim. Ama buraya geldik. Burada ilk işe yine turizm olarak başladık. Otelcilik olarak başladık. Bir 10 yıl bu işi yaptım. Daha sonra restoran işine girdim. Yine sonra bizim işimiz otelcilik diye otelciliğe geri döndük.
Otelcilik. Gayet güzel. Siz şimdi burada genel müdürsünüz. Narr Otel'deyiz.
Evet, burada Narr Hotel ve Narr Twin Otel, iki tane otelimiz var bizim. Ben onların genel müdürüyüm, sorumlusuyuz.
Genel müdürlüğünü yapıyorsunuz.
Evet efendim.
Sorumluluğunu. Bura işin başındasınız.
Evet efendim.
İnsanlarla birebir diyaloglar sizinle gerçekleşiyor. Peki şimdi burayı bir anlatalım.
Tabii efendim.
Lokasyon olarak burası Kaş, neredeyiz? Tam şu anda önümüzde deniz var.
Burası Küçükçakıl mevkiinde, Kaş'ın Küçükçakıl mevkii. Burası Kaş'ın oteller bölgesi olarak geçiyor. Yani Kaş otelleri dediğiniz zaman Küçükçakıl'ı gelir.
Evet.
Çünkü Meis'i en güzel gören yer burasıdır.
Bu bölge yani.
Yani bak, sabah kalktığınız zaman karşınızda görebileceğiniz bir ada, Yunan adası var.
Evet. Evet.
Oranın güzelliğini görebileceğimiz ve denizi en güzel görülebilecek şekilde doğanın içinde bir yerdir.
Doğanın içinde harika bir konumdayız.
Evet. Burası
Konaklamadan bahsedelim biraz. Kapasite olarak kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz? Hizmetler içeride neler var?
bizim Narr Hotel ve Narr Twin Otel olarak 32 tane odamız var. Yaklaşık olarak bir 60-64 tane misafirimizi aynı anda konaklayabiliyor, ağırlayabiliyoruz.
Ağırlayabiliyorsunuz. Evet. Otoparkımız mevcut.
Ya bir otoparkımız mevcut. Her iki tarafta da otoparkımız var. Yine o tarafları da kullanıyoruz.
Evet.
Gelen misafirlerimizi oda kahvaltı şeklinde çalışıyoruz burada.
Evet.
Genellikle kışın müdavimleri var burada. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Kaş'a her sene %100 kapasite çalışıyorsa %60'ı, %65'i müdavimleri geliyordur.
Evet.
%35'i de Yeni gelenler.
Yeni gelenler.
Onlar da müdavim oluyor zaten buraya.
Evet, sizi tanıdıktan sonra zaten artık bu bölgeye geldiler mi sizi tercih ediyorlar.
Evet, evet. Evet. Ha?
Tabii internetimiz var, odalarımız, banyomuz, televizyonlarımız.
Tabii odalarımız yine misafirlerimizin burada konaklama şekli artık değişti Kaş'ta. Daha modernleşti, daha güzelleşti. Çünkü artık daha önce biraz daha böyle günübirlik müşterilere hitap ediyordu. Şimdi misafirlerimiz geldiği zaman 10 gün, 15 gün kalabiliyor burada. Yani 15 gün zamanını geçirebiliyorlar.
Evet, evet.
Çünkü deniz var, sıkılmadan ya rahatlıkla işte plajlara girebiliyorlar.
Sizin evet plajınız da var değil mi?
Var.
Beach var orada bir tane.
Evet. Evet. Rahatlıkla plajlara girebiliyorlar. İşte yakınlarda yine buraya yürüyerek arabalarını kullanmadan çarşıya, merkeze inebiliyorlar. Yine evet.
Lokasyon olarak iyi bir yerdeyiz bir kere. Onu baştan söyleyebiliriz.
Evet efendim. Hı hı. Evet efendim.
Peki siz ekstra bir yerde açtınız değil mi? O bahsettiğiniz yer.
Hı hı. Biz Narr Hotel olarak işte bir 6 yıldır hizmet vermekteyiz. Bu 6 yıldır hizmet verirken tabii 3 yılı bir 15 tane odamız vardı. Daha sonra yine odalarımızı ekstra odalar yaptık. 20'ye tamamladık Narr Otel'i. Narr Otel'e 20.
Evet.
2 yıl önce de Nar TV'ni yapmak gereksinimini duyduk. Çünkü gelen misafirlerimiz arttığı için orayı da, evet orayı da tabii orayı da kullanıyoruz şu anda.
Evet, yetiştiremiyorsunuz konuklarınızı <laughs> hayata geçirdiniz.
Evet.
Buradan geçiş var oraya değil mi direkt?
Var var, direkt buradan yine asansörlerle direkt karşı tarafa geçiriyoruz misafirlerimizi.
Evet, şu anda ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz zaten çekimleri izliyorlar.
Evet efendim.
Bu sayede hizmetlerinizi bir görmüş oluyorlar. Peki bölgede tabii yalnız değilsiniz. Sektör anlamında meslektaşlarınız söz konusu.
Evet efendim.
Sizi farklı kılan nedir meslektaşlarınızdan?
Biz burada meslektaşlarımızdan farklı kılan bizim misafirperverliğimiz. Yani buradaki misafir, herkes misafir.
Gelen konuklara bir kere evet.
Evet. Misafirlerimize biz olduğumuz gibi gözüküyoruz.
Doğalız.
Onlar da doğalı sevdikleri için, doğal olduğumuz için tabii ki bizi tercih ediyorlar. Genelde yani biz misafir bulmayız, misafir bizi bulur.
Evet.
Gelen misafirlerimize iyi davrandığımız için, iyi misafirperverlik gösterdiğimiz için onlar da yani muhakkak insanlar tatil yapıyor.
Tercih ediyorlar.
Tabii tatil yapıyorlar. Tatil yaptığı zaman o da ona söylüyor, o ona söylüyor. Genelde böyle şey...
Şimdi insanlar zaten konaklamaya gittikleri zaman hani kendi evindeki aradığı huzuru, rahatı aramak ister. Siz de burada onu sağlamışsınız, güler yüz.
Evet. Evet efendim.
Önemli şeyler. Bunları konuklarınızla birleştirdiğiniz zaman bir aile ortamı oluşuyor burada.
Tabii. Evet.
Bir haftadır, 10 gündür önemli değil süresi. Bir şekilde burada herkes birbirini tanımış oluyor. Güzel zamanlar geçirmiş oluyorsunuz.
Şimdi kahvaltıdan bahsediyorum. Mesela biz kahvaltı olarak bir bayan, yöresel bir bayan tutuyoruz.
Evet, evet,
Onun buradaki işte yöresel reçellerimizi sunuyoruz. Yine yöresel işte kekler, börekler falan yapıyorlar.
evet.
El yapımı böyle.
El yapımı her şey.
Hazır değil yani.
Evet. Yani hazır bir şey almıyorsunuz.
Misafirlerimiz zaten onları geldiği zaman burada o bayanları gördüğü zaman hoşlarına gidiyor. Tabii kendilerini evinde gibi hissediyor. Yani gelen ı tabii tabii çok önemli.
Bu da önemli aslında. Siz bunu iyi yapmışsınız.
Hı hı.
Çünkü bölgenin ürünleri, sonuçta burası biraz da tarım bölgesi. Bu bölgeler doğal yetişiyor her şey.
Tabii tabii. Evet.
Hazır bir şey almıyorsunuz. Her şey köyden geliyor. Burada buluşuyor sofralarla, hanımefendilerin eliyle.
Bizim Patronumuz Baki Bey var.
Evet.
Baki Bey'in kendinin bizzat bahçeleri var. O evet o bizzat kendi böyle elleriyle gidiyor.
Hobi bahçesi mi? <laughs> Hazırlıyor.
Kavuz işte karpuzunu ne bileyim biberlerini şeylerini köyden toparlayıp geliyor yani buraya.
Domatesini, biberini. Evet. <laughs> Gayet güzel.
Hı hı.
Peki toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Narr Otel'in hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz olacak.
Tabii misafirlerimizin bizi tercih ettikleri için yine onları yine burada bekleriz.
Evet.
Şey olarak yine en güzel hizmeti onlara sunmak isteriz, vermek isteriz.
Evet, evet. Herkesi davet edelim buraya.
İşte Narr Otel'e her zaman kapılarını açıktır yani.
Peki. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sizinle tanışmamış kişileri de buraya ben davet ediyorum. Gelsinler.
Bekleriz efendim.
Kaş'ta güzel bu mevkide, şu anda denizde önümüzde harika bir yer. Gelsinler şöyle misafir edelim onları, değil mi? Bir hizmetlerimize baksınlar diyelim.
Evet efendim, bekleriz efendim. Evet, bekleriz efendim.
Peki bir de kısaca şeyi merak ediyordum aslında, sormayı unuttum. Kaş'ın adı nereden geliyor? Şimdi güzel bir hikayesi var aslında, ilginç.
Kaş'ın adı şöyle geliyor efendim. Misafirlerimiz Antalya tarafından geldiği zaman yukarıda bir tane böyle panorama vardır.
Evet.
Panoramaya geldiği zaman oradan baktığınız zaman böyle Meis Adası böyle şey gibi gözüküyor, göz gibi gözüküyor. Diğer iki tane de yarımada, Çukurbağ Yarımadası ve karşı ada böyle kaş gibi duruyor.
Kaş gibi duruyor.
Ondan dolayı Kaş, evet efendim, Kaş'a benziyor.
Adı buradan geliyor. Gayet güzel. Peki teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sizlere başarılar diliyorum.
Yine buraya geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Hı hı.
Ekibinizle birlikte size başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Firma sahibimiz Baki Bey'e de saygı hürmetlerimiz olsun buradan.
Teşekkür ederim efendim.
İnşallah hedeflediğiniz noktalarda yeni plan ve projelerinizde sizlerle tekrar buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Antalya Kaş'tan özel bir noktada izledik. Narr Hotel'den firmamızın genel müdürü beyefendi Mehmet Güzeloğlu'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.